Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi olmaya çalışıyoruz diyelim. Aslında iyi değiliz. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır İzmir'deyim. Yani bayağı oldu buraya geleli. Aydın köyde, o köyde kaldı. Açıkçası şöyle oldu. Yani orada da hani hayvanlarımız olduğu için bırakacak da kimse yok. İkimiz gelemedik. Aracımız yok, getiremeyiz. O yüzden durum aslında istediğimiz gibi gitmedi. Şöyle anlatayım aslında. Yani bu videoyu çekme sebebim burada. Bundan sonraki videolarda modumuzun düşük olabileceği için sizlere yapmacık davranmak istemedik. Üzgünken bir şeyleri böyle olmamış gibi göstermek istemedik açıkçası. Nasıl başlasam, nasıl anlatsam bilmiyorum. Hayatımızda kötü giden şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Şu anda hem ev hem iş hem de bizim ailesel durumumuzla ilgili bu videoyu çekiyorum. Geçen yıl, şimdi hemen böyle başa alacağım. Geçen yıl bu Muğla yangınları vardı biliyorsunuz. Muğla yangınları zamanı ben hamileydim ve yangın dönemlerinde kötü bir gebelik geçirdim açıkçası. O zamanlar hamileydim ve biz bebeğimizi kaybettik. YouTube kanalımızı da yeni açmıştık. O yüzden uzun süre video çekemedik. Hiçbir şey yapamadık. Sonradan toparlandık. Ve ben yine İzmir'deydim. Aydın da benimle birlikteydi. Çok uzun süre İzmir'de tedavi oldum. Sebebini araştırdık. Uzun süre burada kalmak zorunda kaldık. Sonradan köye gittik. Ve üzerinden tam bir yıl geçti. Yine o zaman köye yeni taşınmıştık. Taşındığımız zamanlardı. Taşındıktan bir ay sonra falan, bir iki ay sonra bunlar başımıza gelmişti. Ve bir yıl sonra yine aynı sorunları yaşıyoruz. Ve yine bebeğimizi kaybettik. Benim buraya gelme sebebim aslında bu. O yüzden hani böyle çok bir şeyleri normalmiş gibi gösteremiyorum. Yapamıyorum yani. Yapamayacağım diğer videolarda da. O yüzden bunları söylüyorum. Söylemek istedim. Bu videoyu çekmek istedim. Yine bebeğimizi kaybettik. O yüzden yine İzmir'deyim. Şu anda tedavi görüyorum. Ve biraz daha burada kalacağım. Yani hani bir hafta sonra falan Muğla'ya, köye dönmeyi düşünüyorum. İnşallah doktorum izin verirse, herhangi bir sorun da çıkmazsa. Şu anda neden böyle olduğunun araştırması yapılıyor. Genetik testi yapıyoruz. Yani hani farklı sebepler var mı? Onlar araştırılıyor. Genel olarak tam bir taramadan geçiyorum aslında. Şu an ailemin evindeyim, buradayım.
Aydın benim yanımda değil. Ama sanırım bu genetik testi için o da buraya gelecek. Hemen böyle bir kan falan verip dönerken belki birlikte döneceğiz. İkinci kez bunları yaşamak gerçekten çok üzücü. Yani böyle toparlanamayacağımız bir süreç herhalde, belki uzun bir zaman. Nedenini araştırıp hani yolumuza o şekilde devam etmek istiyoruz. Bununla birlikte başka şeyler de oldu. Hemen onları da anlatmak istiyorum size. Biliyorsunuz ki biz bir yıldır köyde oturuyoruz. Bir yıl doldurduk. Ve ev sahibimizle hiçbir problemimiz yok. Hiçbir problemimiz. Hani iyi aramız. Kiramızı ödüyoruz. Ondan bizden beklentisi kirayı düzgün ödememiz. Hani başka ev sahiplerinin ne gibi bir beklentisi olabilir? Evine güzel bakmamız. Bunun gibi beklentileri vardı. Biz de bunları karşıladığımız için hani hiçbir problemimiz yoktu açıkçası. Ev sahibimiz uzun süredir evi satmak istiyor. Ama bu ev çok böyle hisseli, miraslı olduğu için satılamıyor bir türlü. Çok böyle amcalar, dayılar falan varmış işin içinde açıkçası. O yüzden ev satılamıyor. Bu da evi mahkeme kararıyla satmaya karar vermiş ve bunu bize bildirdi. Hani ben sizi çıkarmıyorum, çık demiyorum. Bu süreç, mahkeme süreci uzun sürebilir. Belki bir yıl sürer, belki 2 yıl sürer. Biz buraya taşınmadan önce 3 yıllık kontrat yapmıştık. Bu 3 yıllık kontratı bir yılını doldurduk. 2 yılımız var. Bize çık demiyor. Hani daha 2 yıl daha kalabilirsiniz diyor. Ama biliyorsunuz ki bunlar böyle çok mide bulandırıcı şeyler, durumlar. Yani insan bir kere böyle soğuduğu zaman artık hani ne olacak? Bu mahkeme sürecinde işte icra yolu ev satılacak, ne bileyim birileri eve mi bakmaya gelecek, bir şey mi olacak derken biz aslında hem böyle manevi olarak kendi üzüntülerimizle boğuşurken şu süreçte bir de bu haberi almak da bizi çok üzdü. Ayrıca kahve işi de var. Kahve işi de maalesef köyün kahvesi kapanıyor. Kapandığı için de Aydın gidemeyecek artık kahveye. Yani her şeyimizden olduk diyebiliriz açıkçası. Hani böyle bir kara bulut derler ya insanın üzerinde, hani kara bulutlar dolaşır bazen. Bazen geldiği zaman bütün aksilikler üst üste gelir. Şu anda bizim de öyle. Bütün aksilikler üst üste geldi. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Biz hani gelirimizi kahveden sağlıyorduk. Aydın gidiyordu. Asgari ücrete tekabül eden bir yevmiyesi vardı. İşte 130 lira, 150 lira gibi bir günlük yevmiye alıyordu. Şu anda işte bu ayın sonunda kahve tamamen kapanıyor. Ve biz de hani ne yapacağımızı bilmiyoruz açıkçası. Bir şeyler düşünüyoruz, ne yapabiliriz diye.
Umuyorum ki çabucak bir şeyler bulacağız ya da bir iş ya da artık hani ne olur bilmiyorum ama bu süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yıkılmadan, çabucak toparlanarak iyi toparlanmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ev konusu da bizim canımızı çok sıkıyor. Diyoruz hani yavaş yavaş kendimize ev mi baksak acaba? Ya yaz sezonunda Muğla gibi bir yerde ev bulmak biliyorsunuz kolay değil. Hani köy evlerini bile sezonluk, günlük kiraya verebiliyorlar. Haftalık, aylık olarak yani birçok köy evini bu şekilde kiraya verebiliyorlar. O yüzden bu yaz sezonunu köyde geçirip yani yine bahçemizi yapıp işte kış sezonuna doğru Eylül, Ekim gibi ev bakmayı düşünüyoruz. Ama tabii bu süreç nasıl ilerler, nasıl olur, kafamıza göre bir ev bulabilir miyiz, taşınabilir miyiz? Kahvenin durumu da belli. Şu anda hiçbir gelirimiz kalmayacak, hiçbir gelirimiz olmayacak. Yani açıkçası ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hem bebeğimizi kaybetmenin vermiş olduğu üzüntü, hem ev sahibimizin mahkeme kararıyla evi satılığa çıkarma haberi, hem kahvenin kapanacağı haberi. Böyle hepsi o kadar üst üste geldi ki böyle çökmüş durumdayız açıkçası. Çok üzücü bir dönemden geçiyoruz. Kötü haberler ard arda geliyor, üst üste geliyor. Hani Allah daha kötü haberler vermesin, kötü hastalıklarla, ölümlerle daha kötü haber almak istemiyoruz açıkçası. O yüzden bu durumu sizlerle paylaşmak istedik. Paylaşmamızın da amacı bundan sonraki videolarda modumuz biraz düşük olacak ister istemez. Böyle bunları size açıklamak istedik. Çünkü biz bir aileyiz ve her şeyi sizinle paylaşıyoruz. Şeffaf olmaya çalışıyoruz. Şeffaf davranmaya çalışıyoruz. Biz sizleri çok seviyoruz. Sizlerin de bizi sevdiğinizi biliyoruz. Bugüne kadar olan bütün destekleriniz için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Aydın adına da teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzde güzel günler olur. Hep birlikte bu güzel günleri beraber paylaşırız sizinle. Sizler de bizim her anımıza şahit oluyorsunuz, ortak oluyorsunuz. İyi anlarımıza, kötü anlarımıza, üzüntümüze, sevincimize. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Böyle kısa bir video olacak. Durumu size anlatmak istedim. Kısa bir süre daha buradayım. Tedavi devam ediyor. Muğla'ya ne zaman dönerim bilmiyorum. Şimdilik hepiniz kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.